Nikola Tesla, elektrik çağının en sıra dışı mucitlerinden biri. Bugün, onun en iddialı projesi olan Wardenclyffe Kulesi ve kablosuz enerji hayali üzerine konuşacağız. Ama önce soruyu soralım. Tesla gerçekten elektriği kablosuz ve sınır tanımayan bir şekilde iletmeyi mi amaçladı? Eğer amaçladıysa neden başarısız oldu? Ve bugün kablosuz enerji fikirlerinin Tesla ile olan bağı nerede bitiyor, nerede başlıyor? Tesla'nın Wardenclyffe projesi 1899-1902 yıllarında Long Island, Shoreham'de başladı. Projeyi destekleyen başlıca isimlerden biri finansör J. Pierpont Morgan'dı. Tesla'ya başlangıçta önemli bir destek sözü verildi. Kule, Tesla'nın World Wireless System, yani dünya çapında kablosuz iletişim ve enerji aktarımı ağı vizyonunun bir prototipi olarak planlandı. Tesla daha önce Colorado Springs'te 1899'da yaptığı deneylerde yüksek gerilim ve yüksek frekansla çalışmanın bazı sırlarını keşfetmişti. Colorado'daki deneyler, atmosferik elektrik ve uzun menzilli iletim üzerine teoriler geliştirmesinde kritik rol oynadı. Wardenclyffe'in mimarisi dikkat çekiciydi. 187 feet, yani yaklaşık 57 metre yüksekliğinde ahşap çerçeveli bir kule ve üzerinde büyük bir kubbe veya kupola bulunuyordu. Tesla kulenin hem yeraltı iletimi, Earth Conduction, hem de atmosferik etkileşim yoluyla enerji yayıp iletebileceğini öngördü. Kule tabanında ise derin bir kuyu ve zemine uzanan boru sistemleriyle dünyaya tutunma amacı güdüldüğü kayıtlarda yer alır. Tesla ilk tasarımında radyo sinyalleri, telefon mesajları ve faks benzeri görüntüler göndermeyi planlıyordu ama kısa süre sonra hedefini büyüttü. Ticari olarak kullanılabilir kablosuz enerji iletimi. Bu noktada proje maliyetleri arttı, Tesla Morgan'dan daha fazla sermaye talep etti ama yatırımcı çekinceleri ve Marconi'nin radyo alanındaki başarıları finansal desteği zayıflattı. Peki Tesla nasıl bir kablosuz enerji iletiminden söz ediyordu? Tesla'nın yaklaşımı doğrudan radyo dalgalarıyla sınırlı değildi. O, daha ziyade rezonans, yer elastikliği ve atmosferik iletim kavramlarını kullanarak dünyayı devasa bir iletken gibi düşünüyordu. Kısaca, bir istasyonu devasa bir osilatörle titreştirip dünyanın farklı noktalarında rezonansa girerek enerji almayı planlıyordu. Ancak bu fikir hem teorik belirsizlikler taşıyor hem de pratikte devasa mühendislik zorlukları içeriyordu. Bilimsel olarak iki ana sorun öne çıkar. Birincisi, Tesla'nın öne sürdüğü türden küresel ve güçlü enerji aktarımı, fiziksel kayıplar, atmosferik koşullar ve verimlilik sorunlarıyla karşılaşırdı. İkincisi, elektromanyetik spektrum ve radyo dalgalarının davranışı bir noktadan öteye enerji ücretsiz iletimi kadar basit değildir. Yönlendirme, zayıflama ve güvenlik konuları büyük engellerdir.
Wardenclyffe'in akıbeti ise finansal çöküş ve zamanın teknolojik rekabetiyle bağlantılıdır. Marconi'nin transatlantik telegrafi başarısı ve yatırımcıların kısa süreli ticari getiri beklentileri, Tesla'nın büyük vizyonuna tam destek vermedi. 1903 civarında finansal sorunlar arttı, Tesla'nın eski patent gelirleri zayıfladı ve proje fiiliyen 1905-1906'dan itibaren durdu. Nihayet, kule 1917'de sökülüp hurdaya verildi, arazi sonrasında haczedildi ve Tesla projeyi tamamlayamadı. Bu noktada sıkça sorulan bir soru var. Wardenclyffe başarısız olduysa, Tesla'nın fikirleri tamamen yanlış mıydı? Cevap daha nüanslı. Tesla'nın bazı temel kavramları, örneğin rezonans prensipleri, modern kablosuz power aktarımlarının bir parçası oldu. Bugün kullandığımız kablosuz şarj pedleri, indüktif ve rezonant manyetik bağlantılar temelinde çalışır. Bunlar, Tesla'nın buluşlarının doğrudan bir evrimi sayılabilir. Ancak bugün iki farklı alanı ayırmak önemli. Kısa menzilli, yüksek verimli rezonant indüktif transfer teknolojileri, örneğin cep telefonu kablosuz şarjı ve Tesla'nın hayal ettiği küresel, yüksek güçlü kablosuz enerji aktarımı arasında büyük farklar var. İlkinde verimlilik yüksek tutulur ve enerji kontrollü bir alan içinde transfer edilir, ikincisinde ise geniş çaplı, yönsüz enerji yayılımı verimsiz ve tehlikeli olabilir. Wardenclyffe'in tarihi mirası aynı zamanda teknolojik ve kültürel bir ders içerir. İnovasyon yalnızca teknik icattan ibaret değildir. Finansman, yatırımcı güveni, düzenleyici çerçeveler ve rakip teknolojilerin zamanlaması başarının belirleyicisidir. Tesla parlak bir teorisyen ve mucitti. Ama projesinin ölçeği, dönemin ekonomisi ve biliminin sınırlarıyla çakışınca kule ayakta kalamadı. Son yıllarda Wardenclyffe alanı ve Tesla mirası ile ilgili yeniden canlanma ve koruma çabaları görüldü. Tesla Science Center gibi kuruluşlar, laboratuvarın restore edilmesi ve Tesla'nın fikirlerinin tarihsel bağlamda sunulması için çalışmalar yürütüyor. Bugün kablosuz enerji üzerine yapılan araştırmalar, Tesla'nın vizyonunu bir farklı zeminde sürdürüyor. Uzaktan yüksek güçlü besleme, örneğin güneş enerjisini uzaydan mikrodalga veya lazerle dünyaya aktarma fikirleri halen araştırılıyor. Uzun menzilli kablosuz enerji iletimi için güvenlik, doğrusal enerji yoğunluğu ve çevresel etki sorunları ciddi araştırma konuları. Endüstriyel uygulamalarda ise rezonant, indüktif ve manyetik alan kontrollü çözümler pratik ve güvenli olarak geliştiriliyor. Kapanışta Tesla'nın Wardenclyffe hayali bize iki şey öğretir. Birincisi, büyük vizyonların pratiğe dönüşmesi yalnızca bilim ve mühendislikle değil, aynı zamanda finansal ve toplumsal koşullarla da ilgilidir. İkincisi, tarihte bir fikir hemen başarı göstermese bile, onun izleri sonraki nesillerin teknolojilerinde yaşar. Tesla'nın rezonans, yüksek frekans ve enerji iletimi üzerine düşünceleri, bugün kablosuz power teknolojilerinin teorik ve pratik temellerinde yankılanıyor.
Eğer isterseniz, bu videonun devamında Wardenclyffe'in teknik çizimleri ve Tesla'nın orijinal mektuplarından alıntılarla daha derin bir teknik analiz yapabilirim ya da modern kablosuz power transfer teknolojilerinin elektromanyetik prensiplerini matematiksel olarak açıklayan bir bölüm hazırlayabilirim. Yorumlarda hangi bölümü görmek istediğinizi yazın.